Eskiden hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Şimdi ortada yol bile yok. Nasıl olmalıydı bilmiyorum ama böyle de olmamalıydı. Düşenin dostu olmaz derler ama biz ayaktayız. Bizim de dostumuz yok. Hepsi dost görünümlü düşman.
Merhaba karıcığım.
Merhaba, hoş geldin.
Pek hoş gelmedim.
Keyfin bilir.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Oğlum sen de ben bir sigara ver. Zaten canım sıkkın. Bu müziği kim açıyor? Eski sevdiklerim aklıma geliyor, moralim bozuluyor.
Duygusala mı bağladın anneanne?
Duygusala bağlandım oğlum. Kaderim mi bilmiyorum ama hata bende.
Ne zaman düzeleceğiz anneanne?
Daha genciz oğlum. Önümüzde zaman var. Şu olaylar bir bitsin. Allah izin verirse düzeliriz. Çocuklar mutluluk derinde dediler ama daha ne kadar kazacağım bilmem. Bilenim bir arasa söylesin bir. Mikser gibi ailemi karıştırıyor.
As the bass, you know.
Masamı kurdurdum. Efkarlıyım bugün. Hayallere daldım. Gençliğim aklıma geldi. Bana kayıp olan yıllarımı verseler gene kaybederim. Çalın çocuklar, eğlenelim.
Batarken ufukta bir akşam güneşi.
Sadece ölüler görür.
Geçtim.
Aranıyoruz dayıcım. Bütün emniyet arıyor. Narkotik organize cinayet masası. Açık açık söylüyorum.
Sıkıldım artık koronasından da krizinden de. Ne içkim kaldı ne şeyim kaldı. Bar kalmadı, saz kalmadı. Ne bileyim ya, çok sıkıldım. Sabah kalk yasak, akşam gir yasak. Ne olacak bu halimizi anlamadım. Herkesin bir sebebi var. Kimse kendi kendine delirmedi. Sadece ölüler görür. Of of, yalan yalan. Bıktım bu dünyadan. Sıkılıyorum kalan. Uyusak rüyalar kandırıyor. Uyansak insanlar kandırıyor. Yahu kardeşim, herkes de çok alıngan. Ne yapalım? Doğruları ahirette mi söyleyelim? Üzeni üzeceğiz. Biz de iyilik meleği değiliz. Bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimler ile telefonla konuştuğunu biliyorum. Kimlere mesaj attığını da biliyorum. Ben senin her şeyini biliyorum. Şimdi de sen bana sor günümün nasıl geçtiğini.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez. Arkadaşlar, duvarıma girip girip nazar atıyorsunuz. Ben de bundan sonra nazar değmesin diye kurşun döktürüyorum. Bunlara gerek yok, ben de sıradan biriyim. Ama en ön sıradan. En büyük hırsız hayattır. Seni senden çalar, haberin olmaz. Bizim gençliğimiz gitti. Şimdi ne kadar içersek içelim başımız dönüyor. Gençliğimiz dönmüyor. Hayata bir kere geliyoruz diye diye yapmadığımız hata kalmadı. Ama yaptığım hataların hepsi de kaliteli hataydı. Pişman değilim. Yaptıklarımın hepsinden ders aldım, daha iyi hatalar yaptım.